Herkese merhabalar. Bu videoda 30 dakikamız var ve 30 dakikada bir otomasyon kuracağız. Müşterilere ulaşacak bir mail yazacağız ve ulaşacak müşterileri de tespit edeceğiz. Ve bütün bunları yapıyorken de şu uygulamaları kullanacağım. 1. Fal.ai kullanacağım. 2. Hiçbir şekilde otomasyon kısmına girmeyeceğim satış kısmında. Çok basit bir şekilde hiç otomasyon kurmayı bilmeseniz bile bunu kullanabiliyor olacaksınız. Bu şekilde müşteri bulabiliyor olacaksınız. Bunun için Apollo'yu kullanmış olacağız. Sonrasında e-mailleri Instantly üzerinden gönderiyor olacağız. Ve burada yapacağım şey müşterilere bir try-on uygulaması yapmak. Yani bir kıyafet giydirecek bir model olmuş olacak bu. Bir tarafta modelimiz var, bir tarafta kıyafetimiz var. Kıyafeti modele giydireceğiz yapay zeka ile ve sonrasında bunu satacağız. Biliyorsunuz daha öncesinde benzer bir uygulama yapmıştık. Bunu uygulama şeklinde yapmıştık daha öncesinde. Şu anda ise bir otomasyon şeklinde bunu yapacağız ve müşterilere hizmet vereceğiz. Yani hedefimiz şu. Ben müşteriyi bulacağım. Sonrasında müşteriye bir ürün satmış olacağım ve satacağım ürün aslında ürün görseli başı ödenecek bir miktar olacak müşteri tarafında. Şimdi zamanımı başlatıyorum ve ilk yapacağım şey Fal.ai'de bir workflow oluşturmak. Şimdi Fal.ai içerisindeyim. Ben buraya try on yazıyorum. Mesela Kling modelini kullanalım. Burada şunu yapacak. Ürün görselini alacak. Aynı zamanda kişinin burada modelini almış olacak ve bana bir aslında sistem oluşturacak. Sonra bir de şunu istiyorum. Bir de video oluştursun bana. Sadece ürün görseli değil, aynı zamanda videosunu da oluştursun. Mesela geldim buraya. Videoyu da yine Kling'le oluşturabiliriz. Bence güzel bir model. Tekrardan Kling diyeceğiz. Şöyle bakıyorum. Image to video, image to video. Şu master versiyonu kullanabilirim ama birazcık uzun sürecek ama yine de bunu kullanalım. Şimdi burada sistemimi oluşturacağım önce. Sistem bir yandan çalışıyor ve oluşturuyorken testlerini yapacağım. Sonrasında direkt müşterileri tespit etmeye başlayacağız. Okey, şimdi devam ediyorum. Şunu input human image şöyle koyuyoruz. Bunu da buraya bağlıyoruz. Şimdi şunu da şöyle koyarsak bu ikisi çalışacak mı bakalım. Şöyle save and run bir kere dememiz lazım bunu. Şimdi şunu try on diyelim. Şöyle yapalım. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi içerisinde Kling kısmını benim bir de bunu videoya bağlamam lazım. Ama bunun arasında prompt oluşturacak bir sistem koymam lazım. Bunun için de NLLM kullanıyorum. Şimdi NLLM'i şu modelini aldım. Bu aslında sadece ChatGPT gibi çalışıyor. Bana prompt oluşturacak. Geldim buraya. Model ne olsun? Model 4o olsun. Promptumu yazacağım. Hemen şöyle bir yandan ChatGPT'ye gireyim. Şimdi bana bir prompt oluştur. Bu bir sistem promptu olacak. İngilizce yazacaksın ve tişörtleri videoya çevirmek için olacak. Yani elinde bir model var ve bu modelin üzerinde bir kıyafet giydirilmiş. Kıyafeti gösterecek şekilde güzel bir promosyon videosu oluşturmak istiyorum. Bunun için bana bir sistem promptu ver ve bu sistem promptu sürekli olarak yeni güzel promptlar oluşturabilsin.
Tamam, şimdi bunu şu şekilde verdim. Tekrar şuradan ChatGPT'yi açalım. Buradan bir sistem promptu alacağım. Şöyle yapacağım. Şuradaki promptu da şuradaki modeli. Aslında buna gerek bile yok normalde ama yine de ben bunu koyacağım. Şu şöyle olacak. Bu bir yere bağlı olmak zorunda değil bu arada. Çünkü promptu kendisi ayarlasın istiyorum. Şunu şöyle output'unu da prompt'a vereyim ben. Bu bu şekilde çalışacak mı bakacağım. Çok da önemli olmayabilir bu arada. Yani buradaki sistem promptumu şimdi alacağım. Okey, süper. Yapıştır bunu buraya. Prompt ne olsun? Şöyle bir şey olsun. Gayet güzel. Bu da olabilirdi bu arada ama neyse, tamam. Şimdi bunu aynı zamanda ben sonrasında ürünü başka bir odanın içerisine de koyabilirim. Yani ilk bir giydirdikten sonra bunu başka bir yere de alabiliriz. Hatta şöyle yapalım bir. Stüdyo gibi bir şey de olabilir. Şimdi çok da karıştırmak istemiyorum ama şuraya bir de IC Light koyalım. IC Light V2 alabilirim. Şuradan bir prompt alırız. Mesela prompt ne olsun? In a nice studio environment böyle olsun. Bunu sonrasında değiştiririz. Şimdi buradan görsel çıktıktan sonra buraya koyuyorum bunu. Sonrasında buradan çıkan görseli şuraya koyuyorum. Video oluşturacağım. Sonra da bunu buraya bağlıyorum. Süper oldu şu an. Araya bir ChatGPT gibi bir şey de koydum. GPT-4'ü koydum. Prompt'unu koydum. Prompt buradan gelebilir. Zaten hazır şekilde bunu koydum. Bunları değiştiririm sonra. Sadece şu an bir test edeyim. Sonrasında çünkü müşteriye göre bunları değiştirmek lazım. Yani mesela müşteri nasıl bir şey istiyorsa, nasıl bir sistem istiyorsa buna göre değiştirmek lazım. Birazdan zaten testlerini yapacağım. Hatta şöyle bir tişört bakalım biz. Woman model diyelim. Ve bir tane buradan da model seçmiş olalım. Bakalım bir tane örnek bulabilecek miyiz? Veya Zara'ya girelim belki. Hemen şöyle Zara'ya girelim. Mesela bunu açalım direkt, hiç fark etmeyecek. Çok harika bir ürün. Tamam, ben bunu aldım. Tamam, aşağı doğru indireceğiz. Şimdi bunun gibi modeller yapmış oluruz. Ama buraya kendi modelimizi alalım. Sadece şöyle kopyalasak olabilir ya da direkt ben bunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım en iyisi. Pexel'den alalım. Sadece test etmek için bu arada bunu gösteriyorum. Woman model diyelim. Ne kadar vaktim kaldı? 24 dakikam kaldı. Süper. Tamam, bu olsun. Çok fark etmez. Şimdi bunun linkini almam lazım benim. Çünkü linkle çalışıyor. Bu bir açık kalsın. Bir de bir tane tişörtüm neredeydi? Tişörtüm de burada. Bunun da yine şeyini alacağım. 24 dakikam kaldı. Bu başka bir şey. Bunu da kapattım. Süper. Tamam, bunu bir test edebiliriz şu an.
Promptlar okeydir. Ha, buna prompt Nanite Studio Environment dedim. Image dedim. Okey, şimdi Playground'a giriyoruz. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Bakın. İnsan görseli kısmında buradan aslında URL vereceğim direkt. Şunu aldım. Copy image address diyorum. Yapıştırıyorum. Geldi. Bunu da copy image address dedim. Yapıştırıyorum. Geldi. Şimdi ben bunu bir çalıştırayım. Eğer hata almazsam yaklaşık bir 3-4 dakika bunun videosunu oluşturması sürecek. Umarım da hatta telif yemeyiz bu videoda. Yani bunu bu şekilde çekiyoruz ama umarım bir problem olmaz. Zaten commercial olarak hiçbir şekilde kullanmayacağız. Sadece test amaçlı. Yine bunu da açıkçası söylemiş olayım. 23 dakikam kaldı. Tamam, hata vermedi, çalışıyor. Hatta buradan görebiliyor muyum? Aynen görebilirim. Şimdi bir yandan bekleyelim. Şu kısım hata vermezse devam edeceğim direkt. Ben bir yandan Apollo'ya gireyim. Şöyle yapalım. Bir yandan Apollo'ya girelim. Şimdi Apollo'dan ben kimleri istiyorum? Ben kimleri istiyorum? Ben kimleri istiyorum? Şimdi buradan geldim. İlk olarak endüstri seçelim. Tekstilcilere gideceğiz. Şuradan geldik. Tekstilci, employee'ler değil. Kişi olarak bu arada bence küçük şirketlere gitmemiz lazım. 1.10 ve 11.20 olan kişilere gideyim. Endüstri, şimdi burada fashion seçelim. Fashion. Tamam, bu gelsin. Retail gelsin. Yine çok güzel. Retail olabilir. Consumer gelebilir. Yani ben önceden filtreleri bildiğim için tabii biliyorum ama burada çıkan sonuçlara bakıp hangileri mantıklıysa bunları görmeniz ve seçmeniz lazım. Yani bence gayet güzel görünüyor. Şimdi buradan bir de kelime koymak lazım. Company keyword clothing diyorum. Clothing. Cloth ne olabilir? T-shirt olabilir. Değil mi? Aklıma gelenleri yazıyorum. Fashion olabilir yine. Fashion'la alakalı şeyler olabilir. İnanılmaz fazla kişi geldi. Şu an biraz daha daraltmak lazım. Neyi daraltmak lazım? Bakıyorum. Şurada e-mail statüleri verify olsun. 100 bin kişiye düştü. Hala çok yüksek. Teknolojide de Shopify kullansın. Shopify kullansın. Neden? Çünkü Shopify kullanıyorsa %1 milyon e-ticaret şirketi vardır. Ve yani buradaki kişilerin hepsi aslında ulaşabileceğimiz kişilerdir. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Tamam, şimdi geldim burada. Süper. Ben şimdi bunların hepsini seçeceğim. Sonrasında bu kişileri, hatta şöyle sayfa sayfa seçmek lazım normalde de. Bu kişileri şöyle birazcık seçebiliriz. Seçip sonrasında bunları eklememiz lazım listeye. Tamam, ben bir yandan şunu oluşturacağım. Bu arada şöyle yapacağım bunu da tekrar ChatGPT'ye. Bana bolt.new'e vereceğim bir prompt oluştur. Prompt Türkçe olabilir, fark etmez. Bu web sitesi için olacak ve web sitesi aslında sana birazdan vereceğim web sitesinin aynısı olacak. O web sitesine gir, nasıl olduğunu anla, sonra aynı web sitesini oluşturabileceğim bir prompt oluştur bana.
Çok güzel. Şimdi bunu şöyle bir, burada ben bir örnek var. Tryfashion.com. Bunun aynısını yapsın. Şöyle yapıyorum. Şimdi bunu aşağı doğru kaydırdım. Try Fashion'a girdim. Try Fashion açılmıyor bu arada. Şöyle yapalım. Try on Fashion yazalım. Fashion AI. Örnek bir web sitesi olsa yeter zaten bana. Bakalım. Bunlar herhangi birisi olabilir bu arada. Bakalım bunlara. Abi gayet güzel. Alsın buraya. Buna baksın bir. Şunlarla işim bitti. Şimdi buraya bir bot yapacağım. Kişileri zaten buldum. Sonrasında ne yapıyorum? Bu kişilere bir e-mail göndermiş oluyorum ben. Bir yandan onu da yapalım. Instantly'ye giriyorum. Yeni bir kampanya oluşturuyorum. Fashion diyorum. Devam. Şimdi bunlara mesaj yazacağım. Bu arada prompt şeklinde anladı mı? Şunu bold new benzeri sanal bir giyim web sitesi oluşturmuş için prompt demiş. Tamam, süper. Şunu bir yandan yapsın. Ben bunu şimdi şuraya yapıştırayım. Şöyle. Biraz daha iyileştirsem anlar mı acaba? Ona bakacağım şimdi. 20 dakikam kaldı. Süper, tamam. Zaten Türkçe'ye çeviriyor. Kendisi bunu oluştursun. Şimdi hatta bunu şöyle yapalım ya. Direkt bunu seçelim. Export diyelim. Tamam, export. Normalde bu leadlerimi şöyle koyuyorum. Hepsini buraya ekletiyorum. Diyor bunların hepsini. Ondan sonra ben zaten burada maillerimi yazıyorum. Sonrasında burada zaten şu çıkacak. Kişileri direkt alıyor buradan. We just built. Hatta bunu da şöyle yapacağım. Şimdi bu web sitesiyle alakalı ben müşterilere ulaşmak istiyorum. Bana e-mail yaz. İlk maili, ikinci maili, sonrasında üçüncü mailde yazmam gereken şeyleri ver. Mailler çok kısa olsun. Direkt konuyla alakalı olsun ve ben müşterilere burada aslında sana verdiğim web sitesine çok benzer bir hizmetin aynısını vermek istiyorum. Müşterilere aylık hizmet vereceğim. Onlara bir otomasyon şeklinde bir hizmet vereceğim. Buna göre mailleri yaz. Mailler İngilizce olacak. Tamam, bunu şimdi yazsın. 13 dakikam kaldı. Ama bitiriyoruz. Süper. Web sitesi devam ediyor bu arada. Bayağı bir detaylı bir web sitesi çıkartacak gibime geliyor. Apollo ile işim bitti. Kişileri buldum. Kişileri buluyorken ne yaptım? Geldim buradan kıyafetle alakalı kelimeleri koydum. Endüstriyi de dedim ki işte fashion endüstrisi olsun. Retail olsun, işte B2C olsun, direkt müşterilere giden yerler olsun. Sonrasında Verify'ları seçtim ve Shopify kullananları seçtim. Benim için lokasyon çok önemli değil çünkü İngilizce gönderiyorum ve hangi müşterilerin hangi ülkeden ilgilerini çekeceklerini de bilmediğim için aslında birazcık rastgele göndermiş oluyorum. Şimdi e-mail 1'i oluşturdu. Şöyle şöyle yapalım. Bunu zaten biliyoruz. I've seen that you are selling fashion online. Şu şekilde yazabiliriz. If that Interesting. Can we meet this week? Tamam, bu kadarı yeterli. Buraya Burhan KOCABIYIK yazıyorum. Buraya da şirketimizin ismini yazarız. Bu da tryfashion.net olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Çok fark etmez. Best yazalım. İkinci maile ne yazmış bakıyorum hemen. Hızlı olmam lazım. İlk maile de ne yazabilirim? Bakalım. Ya bu olabilir. Çok önemli değil. 2 gün sonra göndersin ikinci maili. Şimdi ikinci maile gelelim. İlkinin aynısı olabilir. O süper. Tamam. Sadece bu kadar yazsa yeter zaten. Şunu şöyle yazıyorum. Şu kısım doğru değil. Geldim ben bunu yine şöyle ilk kısmı koydum. Çok harika. Tamam. Monthly service, fast delivery, bill for şöyle book a call. Çok harika. Tamam. Direkt meeting'e gönderiyor. Üçüncü maili koyacağım. Aradan bir belki 5 gün geçsin istiyorum. Kaç dakikam kaldı? 12 dakikam kaldı. Devam ediyorum. Aşama 3'e ne yazdırmış bana? Tamam, bu da olabilir. Buraya demo koyabiliriz belki. Çok kısa ama bence direkt nokta atışı müşterilere bu şekilde ulaşabiliriz. Çok basit bir şekilde ben geçebilirim. Şimdi hatta web siteme de bakıyorum. Hala oluşturuyor. Ne oluşturuyor hiç bilmiyorum bile. Ama önemli olan bir web sitemiz olması. Sonrasında web sitesinin nasıl domain ekleneceğini göstereceğim. Normalde burada bir de e-mail açmak lazım. Onu yapmıyorum ama kendiniz yaparsınız. Basit olan yerlere geçiyorum açıkçası. Çünkü bunlar tamamen takip edeceğiniz işler. İşin püf noktası değil. Buradan Google Workspace'ten maillerinizi açıyorsunuz. Bu konuyla alakalı detayları merak ediyorsan zaten Sermayesiz Müşteri Bulma Rehberi videosuna bakabilirsin veya uzun olan Masterclass 1,5 saatlik videoya bakabilirsin. Çünkü bu videoda açıkçası sürem yok. Sistemi kurmam lazım. Linklerimi koydum. Maillerimi yazdım. Buradan sonrasında maillerimi ekliyorum ve sonrasında maillerimi çıkartmaya başlıyorum. Web sitem bittiğinde web sitesine de bakacağım. Hala ekliyor bir şeyler. Şimdi ben buna bakayım. Aa, burada bir hata aldım. Çok kötü. Aa, süper. Zaten hatayı söylüyor. Clove image. Ya en iyisi şöyle yapalım. En iyisi şöyle yapalım. Her zaman için ben şu şekilde vermeyi tercih ediyorum açıkçası. Bunun ekran resmini aldığımda problem tamamen genelde çözülüyor. Şu an çünkü internetteki görsellerin boyutları bazen farklı olabiliyor. O yüzden de uyuşmuyor. Yani ben bunun mesela açıkçası 1024'e 1024'e çalışan versiyonunu alsam daha güzel olur. Onun için ne yapıyorum? Hemen Canva'ya giriyorum. Yeni bir şey oluşturuyorum. Buradan Custom Size'a basıyorum. 1024'e 1024 olsun. Yani herhangi bir hata çıkamaz herhalde 1024'te. Şimdi buradaki görsellerimi buraya bir yükleyeyim. 9 dakikamız kaldı.
Bunu buraya atalım. Şöyle tutalım. Tamamen süper. Birinci bitti. İndirelim hemen. Nerede indiriyorum? Şurada indiriyordum sanırım. Aynen bunu indir. Aynısını ekle bir tane daha. Bunu indirdi sanırım. Bir de bunu yapalım. Bu da aynı boyutta olsun. Bu görseli burada alıp diğer tarafa eklesin. Hani boyut problemi yaşamayalım çünkü videoyu göstermek istiyorum. Videonun oluşturulması birazcık zaman alıyor. O yüzden orada çok beklemek istemiyorum. Sadece sayfa 2'yi indir. Bunu da ayrı şekilde indirsin. Tamam, web siteme bakıyorum bir yandan. Hata aldı. Şöyle yapıyorsunuz. Hata aldığında bu problemi alıyorum. Ya gerçekten çok basit bir prompt yazsam daha hızlı olacak ya. Bana bir web sitesi ver. Yaptığım iş kıyafetleri otomatik yapay zekayla modellere giydiren bir otomasyon, e-ticaret şirketleri bana bir web sitesi ver. Tek sayfa olsun. İnternetten güzel görseller koymayı unutma. İlgi çeksin. Süper. Yani arka tarafta şu an ne oluşturuyor bilmiyorum. Verdiğimiz promptu da ChatGPT oluşturdu. Ona da hiç bakmadık. 8 dakikam kaldı. Acele ediyorum birazcık. Bu kısım tamam. Müşteri bulma kısmını gösterdim. Ve hangi müşterileri tespit edeceğimizi de gösterdim. Müşterilere de e-mail atıyoruz. Dönüş oranları yurt dışında şu anda %5 %10 arasında ve doğru maili doğru kişiye attığınızda ilgi çekerse zaten bir tanışma toplantısı veya eğer hizmet direkt satılabilecek bir hizmetse, ki ben onu mesela birazdan web sitemi oluştursun onu da ekleyeceğim. Direkt Stripe'e ekleyeceğim ve satın almasını sağlayacağım. Bunu da birazdan yaparız. Stripe kısmı biraz uzun sürebilir ama en azından ekleriz. Ve şöyle bir şey olacak aslında. Tek fiyat ve tek sistem kurulumu şeklinde de olabilir. Veya müşteri paket paket satın alır. Mesela işte 100 görsel, 500 görsel, 1000 görsel gibisinden. Bütün bunları yapmış oluruz. Web sitesini oluştursun, fiyat kısmını düşünürüz. Ben genelde bu hizmeti şu an mesela nasıl vereceğim? Müşterilere gideceğim, ulaşacağım. Diyeceğim ki ben size bütün ürün görsellerinizi yapabilirim. Müşteri diyecek ki benim işte 3000 tane ürün görselim var. Bunların hepsini yap. Özellikle mesela Trendyol'da, Amazon'da yani gerçekten insanların hem videoları yok. Videoları oluşturmak zaten çok zor. Hem de modellerin üzerine giydirilmiş kıyafetler bile yok. Şimdi ben bu şirkete ulaşsam desem ki ya sana 3000 tane ürün görseli hazırlayacağım, 3000 dolar.
Veya sana 3000 tane ürün videosu oluşturacağım, 5000 dolar. Benim burada masrafım ne kadar? Yaklaşık 1000 dolar. Neden? Çünkü buradaki sistemi oluşturuyorum. Şimdi ben bunu bir yandan deneyeyim bu arada. Bunu unuttuk. Bunu yüklüyoruz. Şunu da yüklüyoruz. Bakalım yüklensin bunlar. Hata verme lütfen. Hata vermemen lazım çünkü 6 dakikam kaldı. Web sitemi bitirmem lazım çok hızlı bir şekilde. Hata alıyor burası. Yani bu kadar basit bir web sitesinde bile şu an yapamaması açıkçası. Tamam, yaptı, süper. Çok harika. Tamam, güzel. Web sitesi istediğim gibi. O her şeyi koymuş. Form da koymuş. Çok güzel. Meeting koymuş. Çok güzel. Fiyat koyalım. Fiyatımız ne kadar olsun? 100 ürün. Kaç dolar diyelim? 300 dolar diyelim. 100 ürün görseli 300 dolar. 500 ürün görseli ne kadar olsun? 1000 dolar olsun. 2000 ürün görseli olsun. 3000 dolar olsun bu da. Bu fiyatları web sitesine ekle. Örnek videoda ekle. Web sitem bu arada bitti. Çok fazla değiştirmek istemiyorum aslında. Baya baya güzel. Aşağı yukarı her şeyi tamamlamışım. Şimdi buna basacağım ama buna basmadan şunu göstereceğim. Şimdi bunu mesela deploy ettiğinizde promptum gitti. Promptum gitti ama önemli değil. Fiyatları ekletiriz. Bunu Netlify'a girdiğinizde çok kolay bir şekilde web sitesini alabiliyorsunuz. Mesela bunu şimdi benim Netlify'ıma yükledi. Şimdi Netlify'a girelim. Hemen buradan tekrardan login yapalım. Çok güzel. Şimdi proje buraya geldi. Bu projeyi alıyorsunuz. Sonrasında geliyorsunuz buradan deploy'lara basıyorsunuz. Veya domain management'a basıyorsunuz. Buradan domaininizi ekliyorsunuz. Ya buraya yeni bir domain alabilirsiniz. Ben bunu aldığımda direkt işlemim bitiyor aslında. Otomatik benim için web sitemi yüklüyor. Mesela tryfashion.com, işte kıyafetgiydirme.com gibi otomatik olarak bu web sitesini oraya yüklemiş oluyor. Yani hiç web sitesiyle, development'la, yazılımcıyla hiçbir şekilde uğraşmıyorum. Hepsi burada. Fiyatları da ekle. Fiyat ekle. Tamam, fiyatları eklesin. Kafasına göre bir şey eklesin. Çok önemli değil. Benim buradaki şu sistemi bir çalıştırmam lazım. Şunu bir yükleyeceğim. 3 dakikam kaldı. Tamam. Kaydet. Devam et. Başlatıyoruz tekrar. Hata almayalım. Hata almadan devam edelim. Bazen resimlerin boyutlarında hata alabiliyor. Yani boyutlar mesela birebir boyutunda olması lazım. 4'e 5 boyutunda olması lazım. Yani mesela dikey veya yatay olması lazım. Bunun haricindeki bir boyut verirseniz de bazen takılabiliyor. Bir de bu tarz bir sistem kuruyorken hani bunlara dikkat etmek lazım biraz. Ama şu an bence bir problem almayacak. Web sitesine fiyatları eklemiş. Güzel. 100 tane ürün 400, 500 tane ürün 999. Bir de kişiye özel. Bunları da zaten şeyleri mesela şöyle mesela butonlar şu an çalışmıyorsa buraya ne diyorum? Butonlar çalışmıyor. Bunu yapsın.
Kapattık. Bunu yaptık. Eğer burada bir hata almazsam o çok harika. Gördünüz. Buna giydirdi. Sonra ne yaptım? Ben bunu bir stüdyonun içerisine koydum. Ürünü tekrardan bir görselini oluşturdum. Şimdi de videosunu oluşturuyorum. Ve sistemim bitecek. Tam 30 dakikada bunu bitirmiş olacağım. Şu an 2.49. Şu şekilde 2.46, 2.45. Neler yaptım? Müşterileri tespit ettim. Müşterilere e-mail yazdım. Sadece sistemi oluşturuyorum. Aynı zamanda web sitemi de Bolt'la oluşturdum. Harika web sitesi yaptım. Butonları çalışır hale getirdim. Form koydum. Müşterim bana ulaşabiliyor. Şu anda yapmam gereken şey tek bir şey var. Müşterilere e-mailleri gönder butonuna basmak. Bu videoyu bu şekilde göstermemin nedeni şu. Birazdan video bittiğinde videoyu da izleyelim ve ondan sonra da videomuzu kapatalım. Doğal olsun, transparan olsun, süreyle birlikte gidelim ve hiçbir şekilde süreyi bile durdurmadan yarım saat içerisinde ben otomasyonumu kurdum. Hiçbir teknik bilgi bilmeme bile gerek yok. Müşterilere ulaşacak web sitemi hazırladım. Müşterilere ulaşacağım metinleri yazdım ve hangi müşterilere ulaşabileceğimi çıkarttım. E-mailleriyle birlikte. Abi e-mail göndereceğiz. E-mailler ücretsiz ve bu şekilde sermayesiz başka bu paraları kazanabileceği bir yöntem yok. Yani istediğin iş modelinde düşünebilirsin. Şu anda bu yapay zeka ile yapılan şeyler inanılmaz bir fırsat. Çünkü şu an gösterdiğim şeyi hayatında ilk defa gördüğüne neredeyse eminim. Ve bu tarz uygulamaların, yapay zekaların bu kadar kolay yapıldığını da bilmediğine de eminim. O yüzden birçok uygulamalara insanlar ciddi paralar veriyorlar zaten. Ve burada yapılması gereken şey, müşterinin zaten bir ihtiyacı var. Bir tane demo yap, müşteriye sonucu göster. Hiçbir şekilde teknik bilgi bilmene bile gerek yok ve sonrasında satışı yap. Ne kadar dakikam kaldı? 1 dakika 13 saniyem. Videomuzu bekliyoruz ama ben bitirdim. 28 dakikada sistemi tamamen kurdum. Hatta web sitem de hazır. Web siteme ben buradan domainimi alıp koyabilirim. Sonrasında giriyorum. Ne göstermiştim size? Google Workspace'ten domainimi alıyorum. Yani şirket domaini olması lazım bu. Mesela burhan@kıyafetgiydirme.com olması lazım. Sonrasında bunu zaten Instantly'ye mail olarak ekliyorsun. Sonrasında şu butona basıyorsun. Müşterilere ulaşmaya başlıyorsun. Ve sonrasında gelen dönüşleri zaten cevap yazarsın e-mail üzerinden. Müşteriler web sitene girerse de kendisi satın alsın. En güzeli o. Mesela orada da hani 3000 kişiye 5000 kişiye ulaşabilirsin. Müşteri satın alır. Yani ayda zaten 2 tane müşteri satın alsa orta paketini 2000 euro kazanıyorsun. Ve yaptığın hiçbir şey de yok. Şu anda bu arada videomu da oluşturdu. Video da bu şekilde. Ne yaptık? Sadece burada Legoları birleştirdik. Promptumuzu yazdık. Burayı da müşteri nasıl istiyorsa onu değiştirirsin. Ben burada bir örnek, kendi istediğim şekilde örnek yaptım. Harika bir de görüntü yani.
Ve sadece şu şekilde yaptık. Kıyafeti giydirdik. Sonrasında kıyafeti giydirdikten sonra arkasına bir bunu stüdyo koyduk. Sonrasında da bunu videoya çevirdik ve sonucumuz bu şekilde. Bunu tabii ki teker teker yapmayacaksın. Bunu nasıl yapıyorsun? Müşteri sana bir Excel veriyor. Sen müşteriye verdiği Excel'in içerisinden işte URL'yi buradan al, resmi buradan al, modeli buradan al diyorsun. Ve sonrasında işlemi tekrardan Excel'e URL'sini bitirmiş halde koyuyor. Yani şu mesela bitmiş URL'sini sana vermiş oluyor. Umarım videoyu beğenmişsindir. Video içerisinde kullandığım bu otomasyonu seninle paylaşıyorum. Yine linklerden bunu bulabilirsin. Kendin de bunu direkt indirip kullanmaya başlayabilirsin. Ve aynı zamanda videoda gösterdiğim şeyler umarım verimli olur. Diğer videolara bakmayı unutma. Abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara bir sonraki videolarda ne görmek istiyorsanız yazın. Onları da kontrol ediyor olacağım. Çokça selamlar. Kendinize iyi bakın.